Uzman Coin'den herkese merhaba. Transkript programının yeni bölümüyle sizlerleyiz. Bu hafta konuğumuz analist Eralp Büyükaslan. Eralp Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Gamze Hanım, hoş buldum. Teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için. Nasılsınız, iyisiniz umarım.
İyiyim, çok teşekkür ederim. Piyasalar biraz daha iyi olsa daha da iyi olacağız. O da olacak inşallah diyelim.
<laughs> Evet, o günlerde gelecek umuyoruz ki. Hemen piyasalar demişken aslında genel bir piyasa değerlendirmesiyle başlamak isterim. Ee, Bitcoin son birkaç gündür de yetmiş bin üzerinde, yetmiş bine e, çıktı ve biraz böyle oralarda da kalacak gibi duruyor. E, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Nasıl seyreder sizce?
Şimdi açıkçası yani fiyat bazında konuşacaksak biraz daha teknik seviyeleri konuşmakta fayda olur diye düşünüyorum. Şu anda B T C'nin yetmiş bir bin ile yetmiş üç bin aralığında önceki tepelerden kaynaklı ciddi diyebileceğimiz bir direnç var. Dolayısıyla B T C'nin daha yukarıdaki seviyelere çıkması için, yeni all-time high'lar getirebilmesi için yetmiş bir yetmiş üç aralığındaki blok direnci aşması gerekiyor. Tercihen ben genel trendi okumak adına haftalık tablolara bakıyorum. Haftalık tablolarda da eğer bir haftalık kapanış bu söylediğim alanın üstünde gelir ise teknik olarak bana göre teyidini de almış olacak aslına bakarsanız. Negatif tarafta ise altmış beş bin beş yüzü çok kritik görüyorum. Yani altmış beş bin beş yüzün altında şu anda hiçbirimizin görmek istemediği o negatif senaryoları izlemeye başlayacağım. yetmiş bir bin yetmiş üç bin blok direncinin üstünde de daha pozitif ve daha yukarıdaki seviyeleri konuşmaya, beklemeye başlayacağım. Şu anda içinde bulunduğumuz aralıkta ise fiyatın yön bulmasını izleyeceğiz. Temel anlamda şu anda B T C'de aksi yönde bir trend yaratacak bir temel gösterge olmadığını görüyoruz. Tam aksine on-chain tarafta bir ilgi olduğunu görüyoruz. Alımlar yapıldığını görüyoruz. Spot E T F'in ciddi bir etkisi olduğunu zaten uzunca bir zamandır hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla şu anda B T C hem temel hem de teknik anlamda pozitif duruyor. Dolayısıyla içinde bulunduğu aralıktan yukarı yönlü bir kırma göstermesi, aşağı yönlü bir kırma göstermesi olasılığından daha yüksek gibi geliyor bana bugünden bakınca. Ama burası kripto piyasası. Bugün böyle deriz, bir saat sonra bambaşka şeylerle karşılaşabiliriz. Ama olağan dışı şeyler olmazsa öngörüm, beklentim bu şekilde.
Evet, aslında son cümleniz oldukça önemliydi. Çünkü biraz da kripto piyasasını da genel olarak yorumlamanızı rica edeceğim. Çünkü uzun yıllardır artık bu sektörün içindesiniz. Dolayısıyla siz nasıl görüyorsunuz sektörün geleceğini ve bugüne kadarki aslında o atılan adımları? Sizce biraz kendini kanıtlamış gibi duruyor mu yoksa nasıl okunuyor aslında tablo dışarıdan bakılınca?
Şöyle, yani kripto para piyasası çok dinamik ve her gün trendlerini değiştiren, doğrularını, yanlışlarını her gün revize eden bir piyasa. Yani sadece kategorik olarak bile ele aldığımızda işte geçtiğimiz altcoin boğasını mesela İşte DeFi projeleri başlatmıştı. Ondan sonra işte Metaverse'leri falan konuşmuştuk. Şu anda işte DeFi'nin, Metaverse'ün pek fazla esamesi okunmuyor. Bambaşka trendler başladı. İşte R W A var, Real, Real World Assets gibi. İşte DePIN kategorisi var. A I kategorisi var, yapay zekası. Yani bunlar bile, şunu da düşünüyorum. Mesela birkaç ay sonra bile bambaşka kategorileri konuşabildiğimiz çok dinamik bir piyasa. Projelerle kendi yaptığım, arka planda yaptığım analistliğim dışında da yaptığım işim itibariyle projelerle de çok fazla muhatap oluyorum. Biraz danışmanlığa kaçan bir işimiz var. Orada da gördüğüm şu ki çok iyi ekipler, çok iyi projeler, gerçekten iyi vizyonlar ortaya çıkıyor. Yani kripto para piyasası her geçen gün bu anlamda da gelişiyor gördüğüm kadarıyla projeler bazında da. İşte hali hazırda bildiğimiz işte merkezi borsalar, işte fırlatma rampaları gibi büyük kurumlar da sürekli zamana ayak uydurmaya çalışıyorlar, gelişiyorlar, değişiyorlar. Bunları pozitif olarak görüyorum. Ama bir de bunun yanında işte ne üdüğü belirsiz, işte meme tokenlarında abuk sabuk böyle hareketler gösterdi. Daha bugün galiba hatta sizin gazetenizde de okumuş olabilirim. İşte bu Mother isimli bir meme coin var, Solana tabanlı. E bugün iki yüz milyon dolarlık piyasa değerini aşmış durumda. Yani bir de işin böyle bir delilik tarafı da var kriptoda. İşte bu delilik tarafını biraz daha bertaraf etmek, biraz daha gerçek dünyaya entegrasyonunu sağlamak için işte E T F'ler önemli bir adımdı. Bir de bununla birlikte doğru uygulanacak, yani sektördeki bu iştahı azaltmayacak, gelişimi engellemeyecek, yani çok despot olmayan ama doğru, adaleti gözeten regülatif yapılarla birlikte kripto sektörünün çok daha iyi yerlere geleceğini ve özellikle burada belki her kategori değil için, e, her kategori için değil ama mesela bir R W A kategorisi, Real World Asset, bunun önümüzdeki on yıllarda kriptonun içinde doğup gerçekten gerçek dünyada karşılığını göreceğimiz çok önemli bir kategori olduğunu düşünüyorum ben. Dolayısıyla böyle böyle yavaş yavaş aslında her varlığın veya her varlık kategorisinin yaşadığı sancılı süreçler, işte ilk başta emekleme, sonra yürüme, sonra koşma aşamasında ilerliyoruz ve kripto sektörünün halen daha ben emekleme aşamasında olduğunu düşünüyorum.
Aslında inanılmaz da bir ilgi var hem e, Türkiye'de, bizim ülkemizde hem de dünyada.
Çok.
Çünkü e, bir bakıyorsunuz her gün belki de onlarca proje aslında ortaya çıkmış. Biraz sanırım zaman da gösterecek herhalde. Sizin de bahsettiğiniz gibi adım adım ilerlemek, aslında sağlam temelli ilerlemekte fayda var belki de bu projelerde.
Evet, evet, kesinlikle.
Peki şimdi kripto sektörünü e, yorumladık ama bir yandan da aslında hem siz e, Bitcoin'in de o kırılma noktalarından da bahsettiniz. Bir de tabii ki önemli olan Amerika verileri de var. Biliyorsunuz işte önümüzdeki hafta enflasyon açıklanacak.
E, aynı zamanda Fed faiz kararını açıklayacak. Haziran ve Temmuz ayları için herhangi bir e, faiz indirimi beklentisi söz konusu değil e, aslına bakarsanız ama bir sürpriz gelir mi? Faiz indirimi olur mu bu aylarda? Çünkü Amerikan aslında ekonomisi de biraz soğumaya doğru e, yönünü çevirdi. Sizce böyle bir durum olabilir mi? Veya enflasyon ne zaman e, düşer, indirim ne zaman olur? Faiz indirimi.
Açıkçası şimdi enflasyonda yani beni de gördüğüm kadarıyla samimi olarak duygularını, düşüncelerini ortaya koyan birçok analisti de enflasyonun dokuz seviyelerinden dörtlü seviyelere düşme hızı hepimizi şaşırtmıştı. Ama Ama o dönemde dört seviyelerinden Fed'in belirlediği iki seviyesine inmesinin zor olacağına dair de ciddi sinyaller vermeye başlamıştı. E hemen hemen de bir senedir falan hepimiz bunu yaşıyoruz aslına bakarsanız. Yani resmen yapıştı kaldı. Zaten buna yapışık enflasyon deniyor. Yapıştı kaldı. Fed gerçekten iki seviyesini, bu vakte kadar iki seviyesinde hiçbir şekilde esnemedi Fed tarafı. İki seviyesinde ısrar etmeye devam edecekse, ki buna mecburlar gerçekten, ısrar edecekse tahmin ediyorum ki yılın, yani bu yılın üçüncü çeyreğinde sizin söylediğiniz Aralık'ta bir faiz düşüşüne gitmenin çok mümkün olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Zaten en iyimser tahminler bile yılın dördüncü çeyreğini işaret ediyor. Açık söylemek gerekirse Kasım, Aralık aylarında daha muhtemel olabilir diye düşünüyorlar. Ben açıkçası şu anda enflasyonda, yani bu önümüzdeki hafta gelecek verilerde veya faiz kararında bu kısa vadede majör değişiklikler olacağı kanaatinde değilim. Yılın son çeyreğinde ne olur? Açıkçası şahsi öngörüm yılın son çeyreğinde de faiz indiriminin erken olduğunu düşünüyorum bugünden baktığımda. Ama işte dedim ya, dokuzdan dörde indi, hepimizi şaşırttı. Belki ikiye doğru yolculuğunda da bir şu anda beklemediğimiz bazı gelişmeler olur. Çok hızlı bir şekilde seyreder. O zaman tabii ki öngörülerimizi değiştiririz. Ama bu yılın son çeyreğinde bile bana açıkçası zor geliyor. Dediğim gibi bunu öngören tahminleri de iyimser tahminler olarak nitelendiriyor çoğu analist dünyada da. Dolayısıyla zor gözüküyor bana. Sorunuzun cevabına öyle bir yanıt vereyim.
Aslında bir yandan bu kararlar, alınacak bu kararlar Bitcoin fiyatını da etkiliyor. Biraz belki o kısımla da bağdaştırabiliriz. Yorumunuzu alabiliriz.
Ee, şöyle yani be, Bitcoin, evet, yani şimdi burada belki birazcık daha global piyasalarla alakalı da bir iki bir şey söylemek daha doğru anlatmaya yardımcı olur diye düşünüyorum. Ama Bitcoin özelinde başlayacak olursak şimdi Bitcoin'de bambaşka bir hikaye yazılıyor uzunca bir zamandır. Yani Bitcoin'de alışkın olduğumuz dinamikleri değiştiren, Ve aslına bakarsanız biraz daha öngörülemez kılan bir spot E T F süreci yaşadık hep beraber. Orada bambaşka bir dinamik girdi piyasanın içine ki bu her zaman olabilir. Ama biz analistler hiç olmayan bir şeyin olma olasılığına göre oyun kuramıyoruz ne yazık ki. Olanlar üzerinden düşünmeye ya da bir ihtimal olursa onun ne gibi etkileri olabilir rasyonel zeminde tartışmaya çalışıyoruz. Bu spot E T F bambaşka bir hikaye yazdı. Ancak bu yazdığı bambaşka hikayenin de önümüzdeki dönemde ne getireceğini kestirebilmek çok mümkün değil. Neden? Bir, daha önce Bitcoin'de değerlendirme dinamiklerimizin, metriklerimizin arasında spot E T F etkisi yoktu mesela. Bu ayrı bir şey, gri bir alan. Yani İngilizce terimden Türkçe'ye çevirecek olursak gri bir alanın içinde B T C bilmiyoruz. Şu ana kadar pozitif etkisini gördük ama hep pozitif bir etkisi mi olacak? Bunu kestirebilmek pek mümkün değil. Temennimiz o yönde ama realite o mu olur bilmiyoruz. Mesela global piyasalarla alakalı ise şöyle bir gerçeklik var. Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere resesyon ihtimalinin hala masada olduğunu inkar etmek mümkün değil. Diyelim ki böyle bir senaryo oldu. İşte ekonomiler resesyona girdi. B T C'nin resesyon döneminde ne yapacağını da bilmiyoruz. Çünkü B T C bundan önceki boğa piyasalarını hep parasal genişleme dönemlerinde yapmış bir varlık. Tıpkı Amerika Birleşik Devletleri'ndeki işte riskli piyasalar göstergesi olan endeksler gibi, Nasdaq gibi, S and P gibi. Ancak bir resesyon olursa ne olacağını bilmiyoruz. Yani bunların her biri gri alanlar aslına bakarsınız. Şu anki halinden memnunuz. İnsanların B T C'yi anlamasından memnunuz. B T C'ye hiçbir şekilde kripto sektörüyle ilişkisi olmayan insanların bile bu E T F'ler aracılığıyla yatırım yapıyor olabilmesini konusunda memnunuz. Ama içinde bulunduğumuz yeni hikayenin nasıl sonuçlanacağına dair henüz bir fikrimiz yok açıkçası.
Peki. Son olarak çok kısa şunu da sormak istiyorum. Hazır E T F demişken, Ethereum E T F'leri de biliyorsunuz ki kabul edildi ama henüz işleme açılmadı. Sizce ne zaman işleme açılır? Haftalar sürecek diyenler var, daha kısa olacak diyenler var. Siz ne düşünüyorsunuz?
Açıkçası ben genelde böyle çok uzman olmadığım konularda ahkam kesmeyi seven bir insan değilim. Ben de okuduklarımdan biliyorum. Çünkü bak bu E T F meselesi gerçekten uzmanlık isteyen bir mesele. Yani bu konuda değerlendirme yapmak. Çünkü işin bir de bir hukuki tarafı var. Yani sadece şunu söyleyebilirim ki bu E T F'leri piyasaya sürmek isteyen firmalar olabildiğince hızlı bir şekilde bunu piyasaya sürmek istiyorlar. Ee, önlerinde şu anda S E C'den onay geldiğinden beri bir hukuki engel de kalmadı. Sadece işte bu proses, yani bu, e, süreç e, işliyor şu anda. Yani şu zaman olacak, bu zaman olacak ifadelerim sadece işkembeyi kübradan sallamak olur. Onun da e, kimseye bir faydası olacağını düşünmüyorum açıkçası.
<laughs> Peki. Çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için. Gerçekten çok değerli bilgiler paylaştınız bizimle. Tekrar teşekkürler.
Rica ederim. Ben de davetiniz için teşekkür ediyorum. Umarım izleyen arkadaşlar da keyif alırlar, faydalanırlar.